Yaklaş. Sağ tekerimiz beyaz çizginin solunda veya en fazla üzerinde kalacak. Evet, bu mesafe güzel. İkinci ağaçta duruyoruz. Duralım. Aynanı indir hemen, sağ aynanı. İndir. Görüyor musun lastiğini?
Hı hı.
Lastiğini görüyor musun nerede olduğunu? Çizgiyi görüyor musun?
Evet.
Tamam, mesafemiz de çok iyi. Beyaz çizgiye bu kadar yakınlık olması çok iyi. Şimdi R'ye aldın, geri geliyorsun. Minik minik gel. Çizginin bitimine kadar geleceksin. Geldin mi çizgi bitimine?
Geldim hocam.
Zıbartla taş yan yana gelmiş mi?
Bir tık daha gelsin iyi olur.
Minik bir şey daha gelebilirsin. Tamam. Bu da yan yana geldiyse o tarafta da çizgimiz var.
Hı hı.
Tam sağ yapıyoruz direksiyonumuzu. Evet, yaptık. Tam sağlı bir şekilde frenden hafif ayağını kaldırarak geri geliyorsun. Minik minik kaldır ayağını frenden. Minik minik basarak gel. Şimdi aracımız düzlenecek. Düzlendiğini gör. Biraz daha gel. Tamam, düzlendik. Şuradan da bak aynandan sarı çizgiye düz mü aracın?
Evet. Hı hı.
Nasıl görüyorsun? Tamam. Şimdi lastiğini düzle. 1,5 tur sol yap. Yarım ve tam. Evet, 1,5 tur yaptık. Şimdi geri vitesteyiz ve geri gidiyoruz. Arkadaki sarı çizgiye değmeden duracağız. Gel bakalım geri. Biraz daha gel. Gel biraz daha. Gaz ver. Gaza bas. Tamam, içerideyiz. Sarı çizgiye değmeden durduk. Burada parkım bitti diyorsun.
Parkım bitti hocam.
Sonra çıkarken sağ sinyalini veriyorsun önce. D'ye alıyorsun vitesini. Frenden hafif kaldırıyorsun ayağını ve kapı koluna bakıyoruz. Kapı koluyla duba yan yana gelecek kadar. İleri gidiyoruz. Eğilip baktığımız zaman kapı koluyla duba yan yana gelmiş olacak. Şöyle eğilip bakıyoruz ve yan yana geliyor.
Hı hı. Evet.
Şimdi gelmiş mi?
Gelmiş.
Direksiyonu tam sağa çeviriyorsun. Tam sağa çevirdin. Frenden ayağını yavaşça kaldırıyorsun. Aracımız öne düzeldiği zaman tekrar direksiyonumuzu düzelteceğiz. Çıkalım şimdi, frenden ayağını kaldır.
İleri alayım mı?
D'deyiz zaten. Kaldır frenden ayağını. Tamam, bu da geçti. Yolumuz serbest. Gel bakalım.
Gelsin biraz daha düzelsin önümüz. Biraz daha. Şimdi toplamaya başla direksiyonu sola doğru. Hafif gaz ver. Evet, biraz daha git. Evet, tamamdır. Parkımız burada bitmiş oluyor. Tamamdır. Şimdi aynanı düzeltiyorsun ve komisyonu alıyorsun o sırada. Sınav esnasında da.